Şimdi Mehmet, <clears throat> e, kritik bir mesele de bu e, bizim e, Türkiye'nin rüşvet verdiği tartışması.
Evet.
E, bu rüşvet soruşturması sürüyor, gelişmeler var. İki e, şekilde bunu değerlendirirsen sevinirim. Birincisi, geçen gün bu Erden Timur meselesi ortaya çıktığında çok tartışıldı.
Hı hı.
E, orada senin yaptığın açıklamayı ben doğru buluyorum fakat milletin bunu duymaya e, pek tahammülü yok. E, çünkü e, Amerika'daki gözaltı anlayışıyla, yani bilgine başvurmak diye bir şey yok Amerika'da.
Evet.
Bilgine başvuruluyorsa gözaltındasın demektir.
Evet.
Bizde uydur, bizde uydurulan bir şey o. Çünkü bizde gözaltı olunca sonu daha çok tutuklamaya gidiyor.
Evet, tabii.
Ee, bir,
Kelepçe takılıp karakola götürülmek falan anlaşılıyor.
evet. Ama yani şu açık bir şekilde Erden Timur'un e, gözaltına alınması ya da bilgisine başvurulması demek konuyla ilintili olduğu anlamına gelir. Şu ya da bu şekilde. O meseleyi bize bir anlatır mısın o günden bu tarafa ve o rüşvet davasında e, Türkiye'nin aleyhine bir süreç olacak gibi görülüyor.
Hı hı.
E, kay, Türkiye bu konuda ne düşünmeli? Çünkü Özgür Özel orada kefil oldu. E, o kadar kolay kefil olmak da bana tuhaf geliyor açıkçası.
Evet. Şimdi Erden Timur konusunda bir kere şöyle bir şey var her şeyden önce. Tabii ki Amerika'ya gelen her iş adamı F B I ajanları tarafından havalimanında durdurulup, ııı, kendisine sorular sorulmuyor. İster bilgisine başvurma diyelim, ister gözaltı diyelim. Orada biraz benim öyle bir açıklama yapma, gözaltı ifadesini değiştirme, yani hadi bilgisine başvuruldu deme, eee, gerekçem, eee, Erden Timur, Erden Bey beni tekrar aradı. Dedi ki ben hani, ama şey yapmadım, hani beni gözaltına almadılar. Onun öyle bir, eee, serzenişi oldu. Bir de, eee, konu tamamen amacından sapıp bir Fenerbahçe Galatasaray kavgasına, eee, dönüştü, dönüşmeye başladı sosyal medyada.
Evet.
Biraz da onu önlemek adına. Çünkü benim Fenerbahçeli olmamdan, eee, işte Ali Koç'la zamanında, eee, kurumsal kulübün kurumsal iletişimini yapmama kadar falan her tarafa gidince ben biraz daha yumuşatıp biraz daha izah ederek bir, eee, şey yapmaya çalıştım orada. Ama tabii şu, bu durum şu gerçeği değiştirmiyor. F B I, Erden Timur'un J F K Havalimanı'na ne zaman ineceğini tespit ediyor, biliyor ve oraya gidiyor, orada hazır bulunuyor ve kendisi ve eşi pasaport kontrolüne geldiklerinde onları alıp çeşitli sorular soruyorlar. Eric Adams'a bağış yaptınız mı? Eric Adams'a bağış yapmanız...
Ya aslında bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Şu, şunu Türkiye için söylemek istiyorum. Aslında sizin özgürlüğünüzden alıkonulduğu her an gözaltıdır. Yani ben bu sorulara ben bu sorulara cevap vermiyorum deyip eve gidemiyorsan eğer, bunun adı gözaltıdır.
Evet. Gidemiyorsunuz tabii. Cep telefonlarınız alınıyor, telefonla iletişim kuramıyorsunuz, sorulara cevap vermek zorundasınız.
Hayır dediğin, evet, evet
Siz kimsiniz, ben gidiyorum gibi bir tavır sergileyemezsiniz orada F B I ajanlarına.
diyemiyorsun. Yani ama bu dünyanın her yerinde gözaltı aslında böyledir. Bizde de daha sert olabilir ama neticede kendi başına e, hareket etme hakkının elinden alındığı andan söz ediyoruz.
Hı hı.
Artık o anda E, o sorulara cevap vermekle yükümlüsün.
Hı hı.
Bu çok önemli. Herkesin bunu bilmesi lazım. Çünkü artık
Evet, tabii, yani gözaltı deyince illa, eee, şey değil yani bizde kelepçe takıp karakola götürülmek al eee, şey oluyor, algılanıyor.
Evet.
Eee, ama, eee, evet, yani sonuçta F B I ajanları oraya gitmişler. Benim öğrendiğim kadarıyla dört F B I ajanı, Erden Bey herhangi bir şey söylemedi. Eee, benim buradaki kaynaklarımdan öğrendiğim kadarıyla dört F B I ajanı yer almış bu, eee, kendisine sorular sorulması esnasında. Eee, Erden Timur da, eee, bir kez sadece tesadüfen Türkiye'de Nef Vakfı'nın, kendi şirketine ait vakfın göçmenlerle ilgili yaptığı bir yardım kampanyasında tesadüfen Eric Adams'la bir araya geldiklerini, tanıştıklarını, e, söyledi. Ama herhangi bir şekilde bir bağış durumunun olmadığını, kendisinin bağış yapmadığını, kendisinin başka bir görüşmesi münasebetinin olmadığını, kendisinden kimsenin bağış yapmasını da istemediğini, e, dile getirdi. Benim yine şimdi, e, çok yeni, bunları dün gece öğrendim çünkü buranın şeyiyle, buranın saatiyle. E, dün gece aldığım bilgilere göre bu operasyon kapsamında toplam on altı kişi var.
Hı hı.
E, ve bu, daha önce, e, çıktığım yayınlarda da, e, bahsetmiştim. E, burada evine baskın yapılan Türk vatandaşları var. Yani bu on altı kişinin içerisinde evine baskın yapılan, e, benim de isimlerini de bildiğim, bizzat doğrulattığım da bazı isimler var.
Kim olduklarını söyleyecek misin?
Evlerine baskın. E, onları, o, yani isimlerini şu aşamada, e, söylemem doğru olmaz çünkü iddianamede de şeyleri geçmiyor, isimleri geçmiyor.
Hı hı.
E, baskın yap-, evine baskın yapılan Türk vatandaşları var, evet.
Ama baskın yapılan Türkler var.
E, yani daha doğrusu işte burada yaşayan Türk vatandaşları bunlar, Türkler. E, evine baskın yapılanlar var, telefonları alınanlar, e, var ve toplamda on altı kişiden bahsediyoruz. Bu arada, e, Cuma, cumartesi ya da pazar günüydü yanlış hatırlamıyorsam. Galiba pazar günüydü. E, Sezgin Baran Korkmaz'ın da isminin bu soruşturmada geçtiğine dair bir iddia, e, gündeme geldi. Sezgin Baran Korkmaz burada, New York'ta. E, ben daha önce kendisiyle görüşmüştüm de hatta. E, onunla yaptığım görüşmeyle ilgili sosyal medyada da paylaşımlarda da bulunmuştum. Haber de yazmıştım. E, ben kendisini aradım, Sezgin Baran Korkmaz'ı. Bu şeyde olup olmadığını, bu soruşturmada olup olmadığını sordum. O da beni avukatlarına yönlendirdi. Avukatları Sezgin Baran Korkmaz'ın, e, İstanbul'da Eric Adams'la görüştüğünü söylediler. A, e, ofisinde ağırlamış, e, Sezgin Baran Korkmaz Eric Adams'ı. Ancak herhangi bir bağış ya da para alışverişinin kesinlikle olmadığını söylediler. Hatta avukatlar dediler ki Eee, bu iddianamede Türk iş adamı üç koduyla geçen kişinin Sezgin Baran Korkmaz olduğunu büyük ihtimalle. Çünkü o kodla geçen kişinin bir görüşme yaptığını ama hakkındaki başka bir dava meselesi yüzünden de aynı zamanda aralarında bir para alışverişi durumunun olmadığını, e, söylediler. Yani Sezgin Baran Korkmaz bu soruşturma kapsamında bilgisine başvurulmuş olan isimlerden bir tanesi. Ama avukatları herhangi bir şekilde Sezgin Baran Korkmaz'ın bu şeye, bu kampanya dahilinde bir şey yapmadığını, bağış yapmadığını söylüyorlar. Ee, promoter olarak geçen, yani iddianamede adı promoter diye anılan şu anda ama New York Times gazetesinin de, e, verdiği şeyle Arda Sayıner diyor New York Times promoter olarak geçen kişinin. Bu kişinin, Arda Sayıner'in Eric Adams'ı Türkiye'de iş adamlarıyla yemeklerde, organizasyonlarda, burada hatta aynı zamanda düzenlenen yemeklerde, organizasyonlarda bir araya getirdiği, e, söyleniyor. Ben avukatlara onu da sordum. Peki Arda Sayıner mi getirdi dedim. Ondan sonra, e, yani ne evet ne hayır gibi bir şey, e, aldım. Ne evet ne hayır gibi bir cevap aldım.
O zaman evet demektir bu.
Onu, e, söyleyeyim. Biraz şöyle bir durum var benim anladığım kadarıyla. Hani Eric Adams Türkiye'ye gittiğinde aslında birçok iş insanıyla görüşmüş. İşte Demet Sabancı'nın da bir açıklaması vardı. Yani ben de Türk misafirperverliğini, e, kendisine gösterdim diye. E, Eric Adams Türkiye'ye gittiğinde anladığım kadarıyla Eric Adams'ı böyle biraz gezdirmişler. E, Türk iş adamlarıyla tanıştırmak, e, görüştürmek, e, adına.
Amaç ne? Amaç ne?
E, amaç tabii bunu şimdi, e, o organizasyonu yapan kişilere sormak lazım. Şimdi burada ilginç bir nokta daha var. Tabii kampanyasına, e, şey toplamak diyebiliriz buna ama ilginç bir nokta dikkatimi çekti. Dün, e, Eric Adams'ın avukatları bazı savunma dosyalarını, e, buradaki U Y A P diyebileceğimiz PACER sistemine girdiler. Orada benim dikkatimi çeken bir şey oldu. Avukatlar şu savunmalarında şöyle bir, e, ek belgelerden bir tanesinde şöyle bir şey yazmışlar. Diyorlar ki, e, yanlış hatırlamıyorsam yirmi ya da yirmi bir Ağustos iki bin on dokuz tarihinde Rana Abbasova, bu kişi Eric Adams'ın yardımcısı, Brooklyn Belediyesi'nden bu yana çalıştığı Azerbaycan kökenli ve özellikle Eric Adams'ın Türk iş çevre, yani Türklerle bur-, e, arasında, e, kontak sağlayan yardımcısı olarak geçiyor. Rana Abbasova'nın, e, bağışla ilgili, kampanyaya bağış yapılabilmesiyle ilgili bir linki WhatsApp grubuna gönderdiği ve o WhatsApp grubunda da Eric Adams'ın Rana Abbasova'ya şöyle bir uyarı mesajı attığı ifade ediliyor. Ra-, Eric Adams diyor ki, Rana bunu gönderiyorsun ama, e, yabancı ülke vatandaşları kampanyaya bağış yapamazlar, ona göre dikkat et diyor.
Yani aksine, e, şimdi avukatlar başka bir şey yapıyorlar, savunma yapıyorlar. Yani, e, buradan şu çıkıyor, yani Eric Adams aksine böyle bir bağış yapılmasına, e, yabancılardan bağış alınmasına karşı ve bu konuda uyarmış gibi bir, e, şey var, savunma var.
Karşı.
Artı şu söyleniyor, e, deniliyor ki bağışlar konusunda, e, Eric Adams'ın Türk konsolosluğuyla herhangi bir şeyi olmamıştır, irtibatı olmamıştır deniliyor. Ve yine başka bir ilginç nokta, e, yine avukatların sunduğu, mahkemeye sunduğu dilekçede savcılık çok ağır ifadelerle suçlanıyor. Deniliyor ki biz savcılarla bir senedir görüşmeler yapıyoruz. Onlara elimizdeki tüm delilleri sunduk, bilgileri sunduk. Fakat savcılık, e, pardon bir senedir değil, yani soruşturmanın başından bu yana. Fakat savcılık son bir yıldır düzenli olarak özellikle başta New York Times gazetesi olmak üzere soruşturmayla ilgili sürekli bilgi sızdırdı şeye, medyaya ve Eric Adams'a karşı bir şeyin oluşmasını sağladı. Ee, bir Eric Adams'a karşı bir havanın oluşmasını sağladı. Hatta savcılık son olarak, e, pardon avukatlar son olarak şunu örnek gösteriyorlar. Diyorlar ki yirmi beş Eylül tarihinde New York Times gazetesinde yer alan haberde Eric Adams'a yönelik soruşturmanın iddianamesinin hazırlandığı öne sürülüyor. Konuyla ilgili bilgi sahibi kişiler tarafından diye bir ifade var. Burada deniliyor ki bu nasıl mümkün olabilir? Çünkü iddianame ile ilgili bilgi savcılar, mahkeme heyeti ve mahkemede, e, nasıl diyeyim, o iddianameyi başvurusunu alan, kabul eden, e, çalışan tarafından biliniyor. Başka hiç kimse bilmiyor. Yani New York Times gazetesi böyle bir bilgiye nasıl ulaştı? Bu kadar kesin bir bilgiye. Yani iddianame açıklanmadan, e, hemen önce New York Times gazetesi bunu nereden biliyordu? Ve başka örnekler de var aynı zamanda. O örneklerde de savcılık özellikle New York Times gazetesine Eric Adams'la soruşturması ile ilgili haberlerin sızdırıldığını, e, iddia ediyorlar, söylüyorlar. Daha doğrusu iddia demeyelim, evet doğru. Biz bütün bu soruşturma haberlerini burada New York Times gazetesinden okuduk öncelikli olarak. Yani bütün o evlere yapılan baskınlar, e, kampanya bağışında çalışan kişinin evine yapılan baskın, Eric Adams'ın cep telefonlarına el konulması gibi haberler burada hep New York Times gazetesinde yer aldı. Dolayısıyla Eric Adams'ın, e, avukatları onu şey yapıyorlar.
Peki.
E, o noktada savcılığa yönelik bazı, e, ithamları var.
Peki.